Ahmet Kutsi Tecer, 21 Haziran 1927 tarihinde Diyarbakır'ın Lice ilçesinde doğmuş, 1991 yılında İstanbul'da vefat etmiş Türk şair ve yazardır. Kendisi, edebiyat dünyasında Ahmet Arif olarak da tanınır. Orta öğrenimini Diyarbakır Lisesi'nde tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde öğrenimine devam etmiş ve ardından Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümüne geçiş yapmıştır. Edebiyat dergilerinde şiirleri yayınlanmaya başlayarak edebiyat dünyasında tanınmıştır. Ahmet Kutsi Tecer, şiirlerinde halkın içinden doğan bir dil kullanmış ve halk şiirinin özelliklerini taşıyan eserler vermiştir. Özellikle Anadolu'nun sade ve etkileyici dilini şiirlerinde başarıyla yansıtmıştır. Eserlerinden bazıları Hasretinden Prangalar Eskittim, Karanfil Sokağı, Sisler Bulvarı, Artık Sevmeyeceğim'dir. Şiirlerinde aşk, doğa, vatan sevgisi gibi temaları işlemiştir.